Anadolu topraklarında uzun yıllardır söylene gelen bir iddiadır. Araplar bizi sırtımızdan vurdu. Araplar Birinci Dünya Savaşı'nda Türklere ihanet etti. Biz Türkler açısından değerlendirildiğinde bu sorunun cevabı oldukça net. Evet, Araplar bize ihanet etti olacaktır. Zaten Arap coğrafyasına ve Arap petrollerine hakim olmak isteyen sömürgeci İngilizlerin amacı da tam olarak buydu. Yüzyıllardır Osmanlı tebaası konumunda olan Araplar arasında milliyetçi bir siyasi akım ve bağımsızlık fikri oluşturmak. Lakin stratejik açıdan önem taşıyan bu coğrafyanın halkının sosyoekonomik durumunu, bölge halkının ve bölgeye hükmeden unsur olan Osmanlı Devleti'nin tarihini incelemeden bu konuda yorum yapmak çok da akla yatkın bir durum değil. Benzeri bir durum Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesinin sebebi olarak da ortaya atılır. Özellikle lise dönemi tarih derslerinden de hatırlanacağı gibi Birinci Dünya Harbi'nin çıkış sebebi olarak yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört tarihinde Saraybosna'yı ziyarete gelen Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliahtı Arşidük Franz Ferdinand'ın Saraybosnalı Sırp milliyetçisi bir genç olan Gavrilo Princip tarafından suikaste uğraması ve ölümü gösterilir. Aslına bakarsanız fanatik bir Sırp milliyetçisinin düzenlemiş olduğu ve başarıyla sonuçlanan bu suikast girişiminin Birinci Dünya Savaşı'nın çıkış sebebi olduğuna inanmak, bağımsızlık ateşiyle yanıp tutuşan bir takım Arapların da İngiliz desteğiyle Türkleri sırtından vurduğuna inanmak benzer olgulardır. Zira Alman İmparatorluğu gibi güçlü bir devletin tabiri caizse yancısı konumundaki Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliahtı Prensi'nin Sırp milliyetçisi bir genç tarafından vurularak öldürülmesi nasıl olur da koca dünyayı kaosa sürüklerdi? Birinci Dünya Savaşı'nın çıkış sebebi de, Arapların Türkleri sırtından vurmasının sebebi de asıl olarak ekonomik nedenlerdi. Birçok imparatorluğunun yıkılışına sebep olan bu savaşın arka planında sömürgeci devletlerin emperyal hayallerini gerçekleştirme isteğinden başka bir şey yoktu. Nitekim Arapların ihanetinin sebebi de aslında bundan ibarettir. Devlet olgusunun tam olarak yerleşmediği ve aşiret hayatının hakim olduğu toplumlarda ayaklanma çıkarmak son derece kolaydır. Devlet kültürünün gelişmemesi, karşıt aşiretleri sürekli karşı karşıya getirebileceği gibi bu toplumlar üzerinde hakim bir gücün etkisinin hüküm sürmesi de otoriteye karşı ayaklanmalarının görülmesini olası kılacaktır. Bunun nedeni ise aşiret topluluklarının ve onların liderlerinin var olma, büyüme, diğerleri üzerinde hakimiyet sağlama isteğidir. Söz konusu dönemde Arap coğrafyasında olan bitenler de tamamen bundan ibarettir. Birinci Dünya Savaşı yaklaşırken Osmanlı Devleti'nin birçok bölgesinde ayaklanmalar yaşanıyordu. Hicaz Yarımadası, Anadolu'nun doğu ve güneydoğu toprakları ve Balkanlarda yaşanan bu ayaklanmaların Avrupa ayağının nedenleri, yükselmekte olan bağımsızlık ve milliyetçilik akımları olarak görülüyordu. Anadolu'nun doğusu ve Arap coğrafyasındaysa bu ayaklanmaların temel nedeni daha çok aşiret ayaklanmalarıdır. Birinci ve İkinci Balkan Savaşları sonrasında Adriyatik sınırlarına kadar uzanan Balkan toprakları ve Ege adalarının kaybedilmesiyle Arap coğrafyasında da bazı grupların cesaretlenmesine neden oldu.
Zaten Arap coğrafyasında gözü olan ve özellikle Almanların Arap dünyasına ulaşmasını istemeyen İngiltere ve Fransa da bu fırsatı son derece verimli bir şekilde değerlendirmiştir. Osmanlı Devleti uzak toprakların yönetimi konusunda bölgenin ileri gelen ailelerinin fertlerini emir ya da vali olarak atamak suretiyle kontrolü sağlama metodunu benimsemişti. İstanbul doğumlu olan ve çocukluğu Mekke-İstanbul arası uzun seyahatlerde geçen Şerif Hüseyin de tam da bu profile uygun bir karakter olarak yeni atanan Mekke emirinin vefatı sebebiyle bin dokuz yüz sekiz yılında da bu makama getirildi. Şerif Hüseyin yıllardır bulunduğu önemli devlet kadrolarındaki görevleri arasında Osmanlı Devleti'nin ve yönetiminin içinde bulunduğu kötü gidişatı fark etmiş, Mekke emiri olarak atandığı esnada Osmanlı Devleti idaresinin Arap coğrafyasındaki etkisinin ve kuvvetinin de azaldığını hissetmiştir. Nitekim Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde halifenin çağrısına biat ettiğini belirten Şerif Hüseyin çok geçmeden İngiltere ve Fransa ile kapalı kapılar ardında anlaşma yapmaya başlamıştır. Nihayetinde İtilaf devletlerinin desteğinin arkasında olacağının garantisini alan Şerif Hüseyin, Osmanlı Devleti'nin bu savaşta mağlup olacağından da emin olarak ayrıca birinci ve ikinci Balkan Savaşlarında Osmanlı Devleti'nin söz konusu toprakları kaybetmesinden de cesaretlenerek yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on altı tarihinde İngilizlerin de desteğiyle bölgesinde ayaklanma başlattı. Ancak Arapların büyük çoğunluğu da bu ayaklanmaya katılmadılar. Zira Hristiyan Avrupa devletleriyle birlikte hilafet makamını da elinde bulunduran Müslüman Osmanlı'ya karşı savaşmak kabul edilmesi zor bir karardı. İşte tam bu esnada Arabistanlı Lawrence olarak tanınan meşhur İngiliz ajanı Edward Lawrence sahneye çıktı. Zaten Arap coğrafyasında nüfuzu etkisini kaybetmiş olan Osmanlı Devleti'nin bu topraklardaki az miktardaki askeri gücü ayaklanmayı bastırmakta yeterli olmadı ve başarısız oldular. Sadece Fahrettin Paşa Medine'yi sonuna kadar savunabildi. Tüm bunlar gerçekleşirken Fransa'da bölge hakimiyetini İngiltere'ye tek başına kaptırmak niyetinde değildi. Tabii ki İngilizlerin güdümündeki Arapların iktidarına bakmaya da sıcak bakmadılar. Akabinde Fransa taarruz geliştirerek Arapları Şam ve çevresinden uzaklaştırmayı başardı. Gelişen bu durum sonucunda Şerif Hüseyin'in iki oğlundan Faysal Irak'a, Hüseyin ise Ürdün'e kral olarak getirildi. İngilizler tarafından Ürdün'e kral yapılan Hüseyin, bugünkü Ürdün kralı Abdullah'ın babası olan bir önceki kraldır. Yani oldukça tanıdık ve dost olduğu düşünülen bir şahıstır. Akabinde Suriye'nin hakimiyeti Fransızların eline geçti. Arap coğrafyası ekseriyetle İngilizlerin kontrolüyle cetvelle çizilmişçesine sınırlara sahip yeni Arap devletlerinin İngiltere güdümündeki iktidarlarına sahne oldu. bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye Cumhuriyeti'nde halifeliğin kaldırılması ile Şerif Hüseyin kendisini halife ilan etti ve bu da yeni huzursuzlukların cereyan etmesine sebep oldu. Zira bu durum Arap halkı ve aşiretleri arasında hoş karşılanmadı ve muhaliflerin de ayaklanmalarına sebep oldu. Ayaklanmanın sonucunda Şerif Hüseyin'i Arabistan iktidarına getiren İngilizler bu sefer de destek tercihlerini Suud Hanedanı'ndan yana kullandılar. Ne tesadüftür ki Suud ailesinin de geçmişte Osmanlı ile arası hiçbir zaman hoş olmadı.
Ve defaten çıkardıkları ayaklanmalar Osmanlı'nın duruma kanlı müdahaleleriyle sonuçlandı. Bu arada Arap coğrafyasında iktidarı Suud ailesine teslim eden İngilizlerin Şerif Hüseyin'i yüzüstü bırakması ise Şerif Hüseyin'in önce Kıbrıs'a kaçması ve ardından Ürdün kralı olan oğlu Hüseyin'e sığınarak ölene kadar bu ülkede yaşamasıyla sonuçlanmıştır. Konuyu farklı açılardan ele alacak olursak Osmanlı'nın Arap coğrafyasının hakimiyeti altına alması tamamen siyasi bir durumdur. Haliyle bu toprakları ele geçirmiştir. Arapların dönem dönem ayaklanmaları ve en sonunda İngilizlerle birlikte hareket edip Osmanlı'ya karşı savaş ilan etmeleri, bağımsızlık istemeleri ve topraklarını geri alma çalışma çabasıdır. Şerif Hüseyin'in ve destekçisi aşiretlerin öncelikle biat bildirgesi yayınlaması ve ardından İngilizlerle birlik olup ayaklanma çıkarması ise düpedüz ihanettir. Fakat bu noktada asıl önemli aktör Osmanlı'nın Hicaz'a uzanan demiryolu ağı sanki Osmanlı'ya destek vermek istercesine inşa eden Almanlar, bölgeyi Almanlara kaptırmak istemeyen İngiliz ve Fransızlardır. Netice itibariyle bizim açımızdan ihanet söz konusudur. Araplar açısından bağımsızlık savaşıdır. İngilizler içinse standart İngiliz emperyal düşüncesinin sömürgeci yaklaşımından başka bir şey değildir. Sonuç olarak Araplar bizi sırtımızdan vurdu mu sorusuna cevaben Balkanlarda ve Ege'de ağır darbe alan ve büyük kayıplar yaşayan Osmanlı Devleti'nin bu durumundan İngilizlerin kışkırtması ve desteğiyle Arap toplumu üzerinde hakimiyet kurmak isteyen aşiretlerin Türkleri sırtından vurduğu doğrudur. Fakat bu durum Arap halkının tamamının aynı görüşte olduğunu da göstermez. Gerçek şu ki devletlerin dostu olmaz, iktidarların diğer ülkelerle aralarında menfaatleri olur. En doğru hamle ise bu menfaatlerin uzun süreli kazançlar olarak geri döneceği politik girişimlerdir.